İşte buraya bakın.
Baktım oraya.
Amerikan tıraşı budur.
Anladınız mı?
Anladınız mı? Kim görüyorsa herkes duysun. Kimse görmez ki, kendimiz görürüz bunu. Ama sileriz.
Bak babası ne yapıyor oğlum ne baba. Ne güzel baba bak, gördün mü? Nereden bulacağım baba böyle?
Tamam. Tamam.
Bu ne şimdi?
Delirttiniz beni, delirttiniz.
Bunu ben de bunu.
Delirttiniz beni babacığım. Hadi bakalım.
Gerçek Ninja yeni bölümüyle Perşembe yirmi elli beşte D-Max'te.
Бродягу полюбила, она меня половина, о, а, а, полюбила, она мне полюбила.
Hem evimden çıkmayayım hem de gerçek bir markette gezeyim diyorsanız Hepsi Ekspres'le en sevdiğiniz ürünleri en sevdiğiniz marketlerden sizin için canlı canlı seçsinler.
Bak <laughs> vermeyeceğim diyor. Vermeyeceğim diyor.
Evinize kadar taze taze hızlıca getirsinler. Hepsi Ekspres, hepsi burada da.
Hepsi Ekspres. Hızlı, özenli, güvenli market alışverişi.